Sayın Milletvekilim ve kıymetli ev sahibi olan büyük mutluluk duyuyoruz.
With the love of sport, we are happy to welcome
Avrupa'nın dört bir tarafı Azerbaycan, Belarus, Bulgaristan,
Bulgaria,
Çek Cumhuriyeti,
Czech Republic,
Ermenistan,
Armenia,
Gürcistan,
Georgia,
İngiltere, İtalya,
England, Italy, Kosovo, Latvia, Lithuania, Hungary, Norway, Poland,
Kosova, Letonya, Litvanya, Macaristan, Norveç, Polonya, Romanya, Rusya Federasyonu,
Romania, Russian Federation,
Sırbistan, Slovakya,
Serbia, Slovakia, Ukraine, Greece,
Ukrayna, Yunanistan ve ev sahibi ülke Türkiye.
and the host country, Turkey.
Bu güzel salonumuzda
Sport is the
Marşı'nı okumaya davet ediyorum. Kardeşliği ve yaylaları ile yeşilin tüm
unity, together.
illerinden, Avrupa'nın farklı ülkelerinden gelen misafirlerimiz.
Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Savcım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Protokol, Avrupa'nın çeşitli ülkelerinden gelen kıymetli sporcularımız, sevgili Ordulu spor sever misafirlerimiz, hepiniz şampiyonamızın açılışına hoş geldiniz. Ordu, büyük şehir olduktan sonra ilkleri yaşamaya devam ediyor. İlimizde ilk defa Avrupa Şampiyonası düzenleniyor. Bu Avrupa Şampiyonası'nın ilimize verilmesinde en büyük destek başta Türkiye Boks Federasyonumuz Sayın Gözgeç'tir. Onu bu yıl içinde Ordu'da ikinci kez ağırlamaktan dolayı mutluluk duyuyoruz.
Dear Governor, dear Deputy, dear Garrison Commander, dear Attorney General, dear Metropolitan Mayor, dear President of Turkey.
Sayın Valimiz olmak üzere Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve bu organizasyona destek veren tüm kurumları, personelleri hepsine ayrı ayrı huzurlarınızda teşekkür ederim.
Also we thank to dear Governor, dear Metropolitan Mayor, dear Garrison Commander, dear Attorney General, and dear President of Turkey Boxing Federation.
Ordu spor kenti olma yolunda başta Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Akif Çağatay Kılıç'ın Milletvekillerimizin, valimizin, Büyükşehir Belediye Başkanımızın destekleriyle Ordu'da sporun alanı, yönü değişmekte, yeni tesislerle Ordu artık bundan sonra bir spor kenti olmuştur.
Helping the Metropolitan Mayor, our deputy, Ordu is the big sports
Boksör olarak da bu Avrupa Şampiyonası'nın ev sahipliği yapmaktan dolayı çok mutluyum. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. Sporcularımıza yarışmada başarılar diliyorum. Saygılar sunarım.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Avrupa Şampiyonası resmen açılmıştır.
Nuru Sefa! Mehterbaşı! Hey hey!
Merhaba! Ey mehterlar!
Merhaba! Mehterbaşı!
Növbete selam! Terfaslı! Ceddin deden, neslin baba! Hasbi! Haydi! Ya Allah!